iki bin altı yılından beri hizmet vermekte olan Bandırma Ulaşım A Ş yirmi iki hatta doksan yedi aracıyla günlük dört yüz kilometre yol dokuz yüz on sefer ile hizmet vermekteydi. Yaptığımız çalışmalarda bölgemizin coğrafi şartlarını da göz önüne alarak elli beş adet aracımızın da revizyonu gerekli görüldü. Yeni araçlarımız Bandırmamıza hayırlı uğurlu olsun, saygılarımla.
Yeni araçlarımızın açılışı için toplanmış bulunuyoruz. Bugün bizlere bu imkanları sunan, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Yücel Başkanıma huzurlarınızda şahsım ve camiam adına çok teşekkür ediyorum. Yücel Başkanımızın vizyonuyla hareket ederek Bandırmamıza daha bir kaliteli bir hizmet sunmak ve Bandırmamızın anahtarını Yücel Başkanımızın eline teslim etmektir.
Büyükşehir Belediye Başkanım ve değerli yöneticilerle beraber bu iş ilk ortaya çıktığında beraber bir araya geldik ve Bandırma'ya yakışır bir şekilde hangi aracın olacağına karar verildi. Sağ olsunlar, burada da bizi tercih ettiler. Şu anda karşınızda gördüğünüz arabalar ferah bir şekilde, konforlu bir şekilde bundan sonra yolculuğunuzu yapacaksınız. Ben tekrar tekrar bu imkanı bize veren Sayın Büyükşehir Belediye'mize, değerli yetkililerine sonsuz teşekkürler sunuyorum.
Bandırma'ya heybemiz dolu geldik. Birçok müjdeyle geldik. Yılların yorgun araçlarının hepsini değiştirdik. Bugün elli beş araç Bandırma'nın hizmetine giriyor. Vatandaşlarımıza bu araçlar bugün çıktığında bir hafta boyunca ücretsiz. Üniversite öğrencilerine de şehrimize hoş geldiniz diyoruz. Vize haftası, final haftası boyunca ücretsiz. elli beş tane aracımızın sahibine, aracı kullanacak şoförlerimize, esnafımıza, tüm paydaşlara, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin.